Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu, aynı zamanda başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntü geldi. Özçivit e, arabasında direksiyon arkasında çektirdiği fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizleri için Özçivit'in yepyeni paylaşımını video şeklinde derleyip kanalımda sizlerin beğenisine sundum. Umarım sizler de memnunsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.